Değerli öğretmenlerimiz, sevgili öğrenciler, burası Kula Özel Bilge Çocuk Anaokulu. Öğretmenlerimizin anlattığı dersler içerisinde müfredat gereği Türkiye'mizi Tanıyalım programı var. Türkiye'miz 7 bölgeden oluşuyor. Her bölgenin kendine göre yemekleri var, her bölgenin kendine göre giysileri var, konuşması var. Biz bunların tümüne folklor diyoruz. Yani folklor bir bölgenin giyiminden her türlü konuşmasına kadar her türlü özelliklerine folklor diyoruz. Ve folklorun içerisinde de ayrıca bir halk oyunları var. Onları da birazdan anlatacağız. Biz bugün öğretmenlerimizin hazırladığı müfredat gereği Güneydoğu Anadolu bölgesi ile Doğu Anadolu bölgesini tanıtmaya çalışacağız. Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesi dediğimizde ilk aklımıza gelen yöresel olarak çiğ köfte geliyor. Sağ olsun öğretmenlerimiz bir çiğ köfte kendilerine göre parça olarak hazırlamışlar. Okulumuzun sahibi ve kurucu müdürümüz sevgili Dilek Ural Hanım şu anda çiğ köfte yoğuruyorlar ve hem öğretmenlerimize hem öğrencilerimize ikram edecekler. Bizim bir programımıza Kula'mızın yıllardır Milli Eğitim adı altında halk eğitimde bağlama kursu veren ki 40 yıldır bu işi yapan ve en sonda devlet sanatçısı olarak hem bağlama hem söz sanatçısı olarak belgesini almış olan Sami Dinç amcalara da çocuk
Ama Erik Dalı'nı sonra çalacağız.
Tamam, önce
Şimdi Urfa yöresinden çiğ köfte hazırlanıyorsa o yöreye ait bir tane o yöreden türkü okuyalım.
Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman. İçerim yanıyor gözlerim ağlar. İçerim yanıyor gözlerim ağlar. Balazdan oldu şu gurbet eller aman aman. Bana isyan.
Aşıksan benim gibi olurum sana sırdaş. Aşıksan benim gibi olurum sana sırdaş. Doy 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 doy, doymadım Urfa'ya.
Evet, burası Özel Kula Bilge Çocuk Anaokulu. Ben okul müdürü Haydar Kaşıkçı. Okulumuzda özellikle 5 ve 6 yaş grupları arasında müfredatımız gereği bölgelerimizi tanıyalım diye bir program düzenledi öğretmenlerimiz. Öncelikle öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. Öğretmenlerimiz bölgelerini tanıtırken öğrencilerimize hem eğlenerek öğretelim dediler. Bu anlamda da kendi aralarında Güneydoğu ve Doğu Anadolu'dan başlamak üzere bu bölgenin giysisinden, yiyeceklerinden, içeceklerinden, konuşmalarından, kültürlerinden nasıl olduğunu çocuklarımıza öğretmek istedik. Ve bir çiğ köfte partisi olarak hem eğlendirelim hem de çocuklara öğretelim dedik. Bunun için özellikle okulumuzun kurucusu ve okulumuzun kurucu müdürü Dilek Ural Hanımefendi bize her türlü imkanı sağladı. Çiğ köfteleri hazırladık. Odamızı Güneydoğu Anadolu bölgesinde özellikle o sıra gecesinde gördüğümüz malzemelerimizi getirdik. Bir şark köşesi yaptık öğrencilerimize özellikle bizzat görerek burayı öğretmek adına. Ve çiğ köftemizi getirdikten sonra dedik ki biz buraya folklor dediğimiz bir bölgenin kültürünü tanıtmak adına müziğiyle, giysisiyle, yiyeceğiyle olduğu için daha önce mahalli dediğimiz ama şimdi devlet sanatçısı olarak adlandırdığımız çok değerli teyzeoğlu kardeşim Sami Dinç'i davet ettik. Geldi, sazıyla sözüyle bize ortak oldu ve öğrencilerimiz öğretmenlerimizle birlikte hem çiğ köfte partisi yaptık, Sami Dinç'i dinledik sazıyla sözüyle. Öğrencilerimiz hem eğlendi hem de bölgemizi böylece tanımış oldular. Bundan sonraki günlerimizde de sırasıyla ülkemizin 7 bölgesini çocuklarımıza gene aynı şekilde hem giysisiyle, yemeğiyle, kültürüyle, oyunlarıyla bir folklorik biçimde çocuklarımıza bizzat uygulama olarak öğretmeyi düşünüyoruz. Bunun için de özellikle basınımıza da çok teşekkür ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum.